Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar, ben ZenciSalih. Bugün sizlerle birlikte bir Brawl Stars'ta gene mücadelelere devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar ikinci kez Kit'in gücü e, mücadelesi geldi. Bugün onu yapacağız. Ama ilk önce hemen e, oyunumuzu dükkanı falan inceleyelim. Göz ve hala teklifler duruyor. Aynıları tabii ki. <laughs> Keşke, keşke tabii bizi eğlendirecek bir şey olsa, böyle ucuz bir şey olsa alayım değil mi yani? <laughs> Neyse hemen o zaman şu etkinlikleri de açalım. Hemen o zaman mücadele oynayalım. İlk şey gene voleybol savaşı. Umarım bu videoda saçma saçma hareketler gelmez. Ben bu sefer burada arkadaşlar Kaze almayı düşünüyorum. Kaze nerede? Heh. Heh. Çünkü arkadaşlar Kaze e, hem çok hızlı. Bu yüzden e, böylece onu alarak e, böyle voley, voleybol topunun gittiği yere hemen gidebilirim. İlerleyebiliyoruz çünkü mermisiyle. Neyse. Bizimkiler de ileri at, atlar işte.
Oshiroi on point.
Ben geride kalacağım hep. Çünkü zaten hata geçersem ne olacağını biliyorsunuz. Hep böyle kapalı buralarda kalsa çok iyi. Şu an durduğum yerde. Heh. İşte bundan bahsediyorum. Böylece Squeak bize vuramaz. Bu da çok iyi olur. Güzel. bir sıfır.
I remain humbly grateful.
O zaman ben ama arkadaşlar e, hızlıca buralara geçeyim. Çünkü biliyorsunuz olayı uzun sürünce ben geliyorum. Ve arkadaşlar böylece voleybol savaşı bitti. Bu mücadeleyi kolay kazanıyoruz bu arada. İyi en azından hala şu an yenilgi almamamız çok iyi oldu. Ve mücevher hediyemizi alalım şöyle. Acemi Kaze tamamlandı. Oo. Yine star hediyesi. Süper Ender. Bu arada şu Mike'le ne kadar olmuş? Bakalım hazır buraya gelmişken. Mike, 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 Mike. Neredesin Mike? Mike gözükmüyor şu an burada. Niye Mike yok? Bir dakika. Hangi? Bakalım. Ne kadar? Ha. Dynamike bu iki yüz yirmi dört olmuş. Güzel. yetmiş altı maç daha var. Şimdi nakavata geçtik. Ben burada diyorum ki bir atak karakteri alalım. Mike deneyeceğim ilk tur. Ama eğer olmazsa, tabii olmazsa bu. Mike olmazsa ikinci tur daha böyle daha büyük atıcılar alacağım. Ya da Edgar falan almayı düşünüyorum. Çünkü Edgar burada iyi olabilir. Çatıya saklanıp atlayabiliriz rakibin üstüne. Tabii karşıya Edgar gelmezse. Uf, çok iyi. Edgar gelmedi karşıya. Ama atıcı geldi işte. O sıkıntı. Bizdekiler de yakın mesafe yapma ya.
Ya aha. Lan vurun ona. Ya üf. Ya bizimkiler ya Allah kahretmesin ya. Ya bizimkiler direkt üstüne toslamasına gitti ya. Bizim ko Colette ne yapacak Allah aşkına? Hiç hiçbir şey. Ya burada neden Colette alırsın ki? Ya. Ya boşuna konuşma. Yine mi tek kaldım? Yine Colette var. Direkt ölürsen kötü olur bu arada. Ya başlarım böyle işe de ama ha. Ya herkes ya bir kere de at atıcı alın be. Dur madem Stu burada iyi. Madem o zaman ben de alacağım. Hangisini alayım? Şunu mu alayım? Şunu alayım ya. Can daha iyidir. Madem öyle neyse ben de buraya geçip geliyorum. Tamam ilk turu kazandık hemen. Şöyle devam edelim. Ay Allah ben onu oğlum ne oldu lan orada? Ya yapma be tik. Öldürür mü ki hepsini? Aslında hiper şarjı falan da var da yok abi yok. Uuu. Çok iyi sıyrıldı. Uyu Ken Mandy'yi öldürdü. Ultisini atar diyeceğim de dur. Tut bir öldürsün sonra ultisini şöyle kullanır. Hadi be. Hadi be Tik. Sana güveniyorum be. Hadi be. Aha. Tamam. Kenji öldü mü? Aha. Oha, o da öldü. Hadi be. Hadi be Tik, sana güveniyorum. Hadi Tik. Hadi Tik. Bak normal Tik içine güvenmem ama ben bu çocuğa güveniyorum. Sakın ölme sakın. Ama işte bu ulti yatarsa sıkıntısı işte. Aha. Onun da ultisi var. Yapma. Turu kaybettik. Yapma be. Ya delireceğim senden de Tik ha. Bıktım. Bıktım be kardeşim. Bıktık. Bıktık. Ananı avradı. Bırak gelme. Ben, ooo, çok iyi fake attım ha. Of, buna da iyi fake attım. Çok iyi fake attım ha. Fark ettiniz mi? O hareketi bir daha gösteriyor mu? Yok. Çok iyi fake attım bu arada. Cidden. Yine star hediyemizi alalım şöyle. Hadi diğer savaşa. Evet karşıdakiler biraz zor ya. Oha onda diğer kit kostümü var lan. Ha o bizim önceki mücadeleyi kazanamadığımız kit kostümü mü? Galiba o.
Bir şey diyeceğim ben oradaki... Kit gel buraya. Hayır, öldüremem onu. Ne ana? Hayır ya. Yana, yanar mı? Yanar, e, yanıp ölür mü? Aa öldü, evet, yanarak öldü. <laughs> İlk hoca kiti atladı. Ay. Ya senin yapacağın işe tüküreyim ya. Hadi öldürürsün. Ya. Sakın bombaların üstüne gitme. Oğlum bombaların üstüne gidiyorsun. Ya mal mısın sen? Bombaların üstüne gidiyor gerizekalı. Ya. Ya senin gibi oynay oyn senin gibi oyuncuyu tüküreyim ya. Bombaların üstüne gidiyor. Mal bu da nedir herif? Oğlum sen ne hareket etme? Allah cezanı vermesin. Uf. Fena fake attım. Eyvah. Ha bunu öldür. Oğlum bu ne? Niye sen bombaların? Hadi gel şimdi de göreyim ha. <laughs> Taktik işe yaradı. <laughs> Güzel taktiğimi, taktiğim işe yaradı. Oradan işlemez bize Dynamike. Ya şuna da süresi gitse var ya. Eyvah kaç. Allah kaç. Oğlum tek üç versus biri kaldık ya. Hey, Allah kahretmesin ya. İlk yenilgiyi aldık maalesef arkadaşlar. Neyse. Lan ben iki tane mi aldım? Nereden aldım ya? Ana neyse. Son bir hakkımız daha var. Neyse arkadaşlar ben keseyim de geleyim bari. Ve arkadaşlar böylece ee, Nakavat'ı da bitirdik. Güzelce. Güzel bir şekilde. Şimdi ee, o diğer şey açılmış. yüz kredi eyvallah. <laughs> Heh. Şimdi basket savaşında oynuyoruz. Burada ben arkadaşlar baskette şöyle bir şey düşündüm. Frank alırsak hem hem çok fazla canlı hem de atabilecek bir karakter yani. Bir de şunu alıyoruz. Hangisini alalım? Şu. Şöyle. Hoppala. Hemen o zaman girelim. Bundan sonrasını kesmeyeceğim zaten. Yoksa video sekizde sekiz dakika olmasını istemiyorum tabii ki. Ee, o yüzden bir on iki dakika falan olsun. Bak karşıya da Frank geldi. Değil mi? Taktik yapıyorlar. Neyse. Şimdi. Frank'in şu mermisinden kaçmamız lazım bizim. Sen mi geldi buraya şimdi? Gelmedi ya, yapma.
Bisiklet. Ya vurabiliyorum ki sana. Şuna uğraşma be. Aynen yeriz aynen. Atarsınız onu. Atamazsınız var ya. Ya. Ya niye böylesiniz ki ya? Aa. Oluyor mu lan? Yapma ya. Allah kahretsin. Tamam tamam hala uzakta. Bayağı uzakta hala. Ya hadi be. <laughs> O hareketi gördünüz mü? Hareketi kes. Hayır ya. Hiper şarjı basamadım. Hadi öldür lan. Heh. Allah kahretsin atacak ya. Ya vallahi yedik. Yapma ya. Bir dakika, bu bizim son, bir de son şansımız ha. Allah kahretmesin. Lan delilendirmeyin lan beni. Şimdi atarım. Hop iki iki. Tamam güzel. iki iki yaptık. Sen de öldün. Hadi atarsın onu. Adamsın be. Adamsın be. Bu adam adam be. Güzel. Beşinci zafer ödülümüzde Star hediyesi gene. Şimdi adam efsane çıksa var ya. Ve son savaş arkadaşlar. Burada ke- kesmeyeceğim gene. Umarım kolay rakip gelir ya. Buzz gelmesin, bir de Frank gelmesin yeter. Abi Frank geldi, bir de Edgar falan var. Biri var bir de. Of. Neyse. Bak direkt bastı hemen.
Ya sen niye burada gaz alırsın ki? Lan ona yüklen, ona yüklen, ona ona. Heh, dur dur dur. Atar mısın bize? Ya niye gaz alırsın ki aptalca? Yani gidip de gaz alıyor. Saçmalık ya. Gaz alıyorsan oynama ya. Ya başlarım senin oyununa şimdi. Öldür lan şunu. Allah kahretsin. Tamam, atar mıyız onu? Atarsın onu. At onu üçle. Oh, çok güzel rahatladım. Yemin ederim var ya. Böyle bir şey yok.